Ve yahşevnehu, Allah'tan korkarlar. Ve la yahşevne ahaden illa, Allah'tan başkasından korkmazlar. Yani onlar sadece beni memnun, benim emrimi yerine getirmek için uğraşırlar. İşte peygamber örnek alınacaksa böyle alacağız. Biz Allah'ı memnun edeceğiz. Onun emrini nasıl yerine getirebiliriz? Resulullah'ımızı böyle tanıyacağız. Ve kefâ billahi hasiba. Habibim, hesap gören olarak Allah yeterlidir. Sen beni gözetle. Sen beni memnun etmeye çalış. Bir hikaye anlatılır. Konu geldi. Padişahın bir tanesi dostlarını çağırmış. Vezirler, krallar, 15-20 kişi. Saki dediğimiz onlara servis yapan çay, kahve. Tabi meclise girmiyor, kapıdan kafayı uzatıyor. Padişahım diyor, ne alırsınız diyor, kahve. Hepsi kahve alırız diyor. Ona nasıl istersiniz diyor. İşte başlıyor orta şekerli, yarım şekerli, az şekerli, tam şekerli. O da şimdi o kapıdan bakıyor böyle. Millet az şeker, o da kafayı sallıyor. Az şeker, orta şeker, tam şeker, yarım şeker. Padişah da merak etti. Not almıyor, bir şey yapmıyor. Kim ne dediyse kafa sallıyor böyle. Az şeker, yarım şeker, tam şeker, orta şeker. Gidiyor 10 dakika sonra kahveler tık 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 dağıtıyor. Padişahın kahvesini de veriyor. Padişah şaşırıyor. Diyor ya hiç şaşırmadan diyor böyle kafayı salladın, tık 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 dağıttın. Diyor ki padişahım senin kahven nasıl? İyi diyor. Gerisi önemli değil diyor. Meğer hikayeden kafa sallıyor. <laughs> Biz de zannediyoruz <laughs> müthiş bir olay. Şimdi ey Allah'ım beni nasıl görüyorsun? İyi kulum. Gerisi önemli değil. Allah kulum desin yeter ya. Ve kefa billahi hasiba. Hesabı Allah'a vereceğiz ya.